Kıymetli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunması, halkımızın huzur ve güvenliği için büyük bir şevk ve gayretle çalışmalarına devam etmektedir. Zapta kilidi kapatan ve terörle mücadelesini kesintisiz bir şekilde sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz son bir haftada 53, 1 Ocak'tan bugüne kadar 1392'si Irak'ın, 1272'si Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 2664 teröristi etkisiz hale getirmiş. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde devam eden arama tarama faaliyetleri kapsamında teröristlere ait çok sayıda silah, mühimmat ve teçhizat ele geçirmiştir. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 2 PKK'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadelesine tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu vesileyle Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde yaralanan ve tedavi gördüğü Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 2 Aralık'ta şehit olan kahraman silah arkadaşımız muhabere uzman çavuş Eren Kızıldağ'a bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli basın mensupları, Suriye'de muhalif grupların Halep bölgesinde başlattığı faaliyetler ve buna bağlı gelişmeler, Suriye'nin birliği ve toprak bütünlüğü ile terörle mücadeleye verdiğimiz önem ve öncelik kapsamında yakından takip edilmekte. Bölgede istikrarın sürdürülmesine yönelik birliklerimiz tarafından gerekli tüm tedbirler alınmakta. Sürecin en başından itibaren bölgedeki muhataplarımızla yakın işbirliği ve koordinasyona devam edilmektedir. Yaşanan son gelişmeler ve ortaya çıkan durum, muhalefetin talepleri ve rejimin bunları dikkate almaması nedeniyle uzun süredir çözülemeyen ve Suriye'nin iç dinamiklerinden kaynaklanan sorunlardır. Bu kapsamda Suriye'nin kuzeyindeki harekat bölgelerinde yapmış olduğumuz mutabakatlara uyduğumuzu, muhataplarımızdan da uymalarını beklediğimizi, Suriye'nin toprak bütünlüğünü desteklediğimizi, Suriye'nin toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve bölgemizin güvenliğine yönelik ağır tehdit oluşturan PKK-YPG terör örgütünün bölgedeki istikrarsızlıktan faydalanmasına izin vermeyeceğimizi ve bölgede varlık gösteren terör örgütleriyle mücadele konusundaki tutumumuzun net olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Alınan etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 9'u terör örgütü mensubu olmak üzere 177 şahıs yakalanmış, 2251 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 13.304'e, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 92.730'a yükselmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz uluslararası görevler ile dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim danışmanlık faaliyetlerine başarıyla devam etmektedir. 28 Kasım'da Libya'nın barış, istikrar ve güvenliği için atılabilecek adımları ele almak üzere bakanlığımızda ağırladığımız 5+5 Ortak Askeri Komisyon heyetiyle bir araya gelen Sayın Bakanımız ardından Singapur Ulusal Güvenlikten Sorumlu Kıdemli Bakanı ile görüşmüş, aynı gün Sayın Cumhurbaşkanımızın Umman Sultanı ile gerçekleştirdiği görüşmeye refakat etmiş, 29 Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı ile Kültür ve Turizm Bakanımızın da katıldığı Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılı dolayısıyla Harbiye Askeri Müzesi'nde düzenlenen serginin açılış törenine katılmış, 2 Aralık'ta Fas'ın Ankara Büyükelçisi'ni kabul etmiştir. NATO Kosova Gücü İhtiyat Birliği rotasyon planlaması kapsamında ihtiyat taburumuz 26-27 Kasım'da Kosova'ya intikal etmiştir. Görevi 1 Aralık'ta İtalya'dan devralan birliğimiz 1 Haziran 2025'e kadar 6 ay süreyle görev yapacaktır. Türkiye ile Yunanistan arasında güven artırıcı önlemler 2024 yılı uygulama planı kapsamında Yunanistan Taktik Hava Kuvveti Komutanı ve beraberindeki heyet 2-3 Aralık tarihlerinde Eskişehir'deki Muharip Hava Kuvveti Komutanlığımıza ziyaret gerçekleştirmiştir. Değerli basın mensupları, her ne kadar gündemimiz Suriye'deki gelişmelere yoğunlaşsa da İsrail, bölgemizin güvenliği ve istikrarını tehdit etmeye, Filistin halkını her türlü insani koşullardan mahrum bırakmaya, Gazze ve Batı Şeria'ya yönelik haksız ve hukuksuz saldırı ve işgallerine devam etmektedir. Bölgede istikrarın, huzurun ve güven ortamının tesisi için acil ve kalıcı ateşkesin Gazze'de de bir an evvel sağlanması gerektiğini bir kez daha vurguluyor, uluslararası toplumu hukuki ve vicdani sorumluluk almaya davet ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz karada, denizde ve havada eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. NATO kapsamında İtalya'da Adaptive Interaction, Türkiye, İspanya ve Norveç'te Steadfast Dagger, ülkemiz ve Estonya'da siber savunma, İstanbul'da On Guard bilgisayar destekli komuta yeri tatbikatları devam etmektedir. Somali Deniz Görev Grubumuz, Somali Federal Cumhuriyeti deniz yetki alanlarında araştırma faaliyetine devam eden Oruç Reis araştırma gemimize refakat ve koruma görevini sürdürmektedir.
Diğer yandan 3 Aralık'ta Aksaz'da gerçekleştirilen törenle Kanada Deniz Kuvvetleri'nden devralınan NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'nin komutasını 5. kez üstlenen Deniz Kuvvetlerimiz söz konusu görevi 4 Temmuz 2025'e kadar deruhte edecektir. TCG Akçakoca Mayın Avlama Gemimiz NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu 2 görevi kapsamında 29 Kasım 1 Aralık tarihleri arasında Yunanistan'a liman ziyareti yapmıştır. Söz konusu gemimiz tarafından 7-9 Aralık tarihleri arasında Selanik Yunanistan'a liman ziyareti yapılması planlanmaktadır. Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında Endonezya Deniz Kuvvetleri Unsuru Diponegoro gemisi tarafından 16-29 Kasım, İtalya Deniz Kuvvetleri'ne ait Luigi Rizzo tarafından ise 24-28 Kasım tarihleri arasında Mersin'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmiştir. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında 30 Kasım 4 Aralık tarihleri arasında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku tarafından İzmir'e, Kanada Deniz Kuvvetleri'ne ait Charlottetown tarafından Aksaz'a liman ziyaretleri yapılmıştır. 8-11 Aralık tarihleri arasında ise Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku ile Almanya Deniz Kuvvetleri unsuru Planet gemileri tarafından İzmir'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. AFAD Başkanlığı'nın talebi üzerine 23 Kasım'da Beşiktaş İstanbul'da denize düşen vatandaşlarımızı arama çalışmalarına 2 arama timi, Dalgıç 2 gemisi ve 2 adet sualtı arama robotu ile destek sağlanmaktadır. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında 29 Kasım'da Romanya hava sahasında icra edilen mukabil hava harekatı faaliyetine 2 adet F-16 uçağımız ile katılım sağlanmış, uçaklarımız Fransa Hava Kuvvetleri'ne ait tanker uçağından havada yakıt ikmali gerçekleştirmiştir. 4 Aralık'ta NATO güvence tedbirleri kapsamında Romanya hava sahasında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından uçuş görevi yapılmıştır. Bugün Romanya hava sahasında icra edilen entegre hava ve füze savunma harekatı faaliyetine 2 adet F-16 uçağımız ile katılım sağlanmaktadır. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinlik ve caydırıcılığının artırılması faaliyetlerine de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda T-70 Genel Maksat Helikopteri ile insansız kara aracının muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Ayrıca 4 Aralık'ta Savunma Sanayi Başkanlığı'nda Sayın Genelkurmay Başkanımız ve Savunma Sanayi Başkanımızın katılımı ile Türk Silahlı Kuvvetlerimizin dijital dönüşümü için büyük önem taşıyan TSK Bulut Bilişim Sistemi Projesi sözleşme imza töreni gerçekleştirilmiştir.
Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. 18 Kasım'da başlayan Milli Savunma Bakanlığı ve Kuvvet Komutanlıklarında istihdam edilmek üzere 2024 yılı teknik sınıflarda uzman erbaş temini başvuruları ile 26 Kasım'da başlayan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne muvazzaf astsubay adayı temini ve bando sınıfı muvazzaf astsubay adayı temini başvuruları 15 Aralık'a, 28 Kasım'da başlayan Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne sözleşmeli personel temini başvuruları 28 Aralık'a kadar yapılabilecektir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmeye, ülkemizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden çalışmaya kararlılıkla devam edecektir.